Hurma. 2 tane hurmayla orucumuzu 1, 2, 3'e kadar olabilir.
Ama havuçlu güzel oluyor tatlıda.
Hurmayla orucu bozuyoruz. Üzerine kocaman bir kase yaz domatesinden, gerçek domatesden, salçadan değil, güzel bir domates çorbası. Üstüne de biraz taze kaşar peyniri rendeleyin. 5-10 dakika ara verdikten sonra fırında bir karnıyarık ve köy eriştesi. Karnıyarık da lütfen kızartmadan yapılan, Ceyda şefimin burada hep gösterdiği, öğrettiği gibi fırında veya özel o saçlarda közleyerek yaptığınız patlıcandan karnıyarık. Sonra arada kavun, karpuz ve taze fındık. Biraz sonra yararını size söyleyeceğim. Taze fındık çok büyük bir şifa kaynağı. Kavun ve karpuz yiyin, korkmayın. Tok karnına yemeyin kavun karpuzu. Tok karnına yemeyin ama iftardan 2 saat sonra yiyebilirsiniz. Sonra sahurda efendim bu gece sabaha karşı son sahur yapılacak. Artık bitiyor. Ramazan'ın son sahuru. Herkesin evinde en az inşallah bereketli olsun. Sahur bereketi bütün yıl boyunca da evinde devam etsin. 2 dilim kızarmış tam çavdar ekmeği, 1 dilim soğuk et, dil haşlama veya soğuk herhangi bir et olur. Bolca kaşar peyniri ama çok tuzlu, çok yağlı, daha böyle taze bir kaşar peyniri. Bir tane katı yumurta, taze bir orta boy domates ve yeşillik ile hazırlanmış tost. 2 dilim çavdar ekmeği arasında bu çok sizi sahurda tok tutacak. Kalsiyum ve protein ihtiyacınızı karşılayacak. Çünkü yumurta ve kaşar peyniri var içinde bolca ve biraz da soğuk et var. Çavdar ekmeği de, tam çavdar ekmeği de kan şekerini hızlı fırlatmaz, bağırsakları çalıştırır ve tok tutar. Ve yanında da bu tostun yanına da biraz C vitaminli bir şey lazım. Ballı ve zencefilli bir limonata. Zencefili çok aşırı koymayın, hararet yapmasın ama biraz zencefil bu son günlerde sizin bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve daha iyi hazmetmenize, sahuru daha iyi hazmetmenize yardımcı olur zencefil. Limon tam zamanı, bolca taze limon. İçine de biraz bal veya hurma şurubuyla da tatlandırın ama beyaz şeker koymayın. 2 tane salatalık, hem tok tutsun hem de hararetinizi alsın sahurda sonra hararet olmasın diye. Yanında da biraz ceviz, nane ve bol taze dereotu. Dereotunda hem kalsiyum var, biliyorsunuz peynirden kalsiyum aldık, bir de dereotundan, ondan dolayı.